Herkese selamünaleyküm. İnternette araştırma yaptım. YouTube'da, normal Google'da. Ama Asus ROG Strix RX570 ETC kazımında, 4 GB ETC kazımında hiç ne paylaşım yapılmış ne bir şey. Kendim baktım, denedim. Deneme yanılma yöntemiyle bir ayar buldum. Isısı evde tadilat yaptırdığımız için içine çok fazla toz kaçtı. Alçıpan tozu, o yüzden böyle. Bunun bakımını yarın yapacağım, bir temizliğini. Bu şimdi önemsiz yani, ısıya takılmaya gerek yok. Takılmayın. Şimdi ben Popülerden bir tane aldım, buraya koydum şimdilik sadece göstermek için. En baştakini tuttum, burada açtım böyle. Normal şu an bu şekilde 29.50 veriyor sadece. 29.49, 29.50. Ayarlar da şu şekilde. Tabi bu modlu kart. Modlamayı da daha sonra gösteririm. Bilenler zaten biliyor. Çekirdek hızım 1160 olarak ayarladım. Çekirdek durumu 1. Çekirdek voltajım 870. Memory 850. Bellek hızım 2100. Fan zaten her zaman 83 yapıyorum. Güç limitini hiçbir şey yazmadan uygula dedikten sonra şimdi bir düzelsin. MH gelsin. Yenile yapalım biraz. Bir de kapatıp açalım. Yeniden başlat. Daha düzgün, daha iyi görünmesi için. Dediğim gibi ısıya takılmaya gerek yok. Evde tadilat yaptığımızdan hep içine toz kaçtı. Bakımını yarın ya da öbür gün yapmayı düşünüyorum. İşten pek vakit bulamıyorum ilgilenmek için.
Burada sağda solda ustalar kendi çaplarında ne olduğunu bilmiyorlar tabi. Tutmuşlar o odaya, o odadan getirmişler bu tarafa. Çıkartıp çıkartıp oradan oraya gezdirmişler. İçine de çok fazla toz gitmiş. Safire hiçbir şey olmamış. Safire sadece bir hava tuttum. O normal. Sadece hava tuttum böyle ama Asus ROG Strix bayağı ısısı çok yükselmiş. Normalde 40-45 falan oluyordu en fazla. 40 veya 45. En fazla o da. Çok ısınan bir kart diyorlar ama en fazla 40-45. Evet, şimdi tamam, MH'lara geldi. Şimdi bir de bunda gelip at config'den, hatta yazmadan bile gelip buna ref 30. Burada yazıyor. Micron Hynix Memory. Benim kartım Hynix olduğu için Hynix. Uygula diyorum. 29.96 şu an MH'ım. Tekrar bir kapat aç yaptı. Şimdi 31 küsür MH verecek. Normalde Ergo kazıyordum ama Ergo çok dalgalanma olduğu için Ergo'da Ergo'yu bıraktım artık. Yani tavsiye etmiyorum Ergo'yu. Çünkü bayağı kazdım. Bir aya yakın kazdım. Çok dalgalı. Denk gelmesi lazım. Biriktirin biriktirin diyorlar. Nereye kadar biriktireceksin? Sürekli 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 sürekli. Öyle yapana kadar madem öyle ETC kazacaksın. ETC biriktireceksin. En mantıklısı şu an için. Ağzı olan konuşuyor. Ergo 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 diye. Raven dediler. Raven'i de gördük. Bir Raven. 1 lira bir şey. 1 lira nedir? 1 lira 30 kuruş, 40 kuruş, 2 lira olacak dediler, olmadı. 1.30'da 1.40'tan bir daha düştü. 20 kuruşlara, 30 kuruşlara. 30 kuruştan aldı 50-60 dedi. <clears throat> Dedi. Bu sefer tuttular dediler. Tamam bu yükselecek, yıl sonuna kadar 2 lira 3 lira olması bekleniyor. Yıl sonuna da bir şey kalmadı. Forumlarda herkes yazıyor hala. Forumlara gireniniz varsa biliyordur. Forumlarda hala yazıyorlar. Yazıyorlar. İşte biriktirin, elinizde tutun. Öyle bir şey yok. Gördüğünüz gibi 31.27. Biraz daha kendine gelsin. 31.27. Yani küsür. 31 net ama bu 27 olur, 30 olur, 40 olur. 50. ROG Strix'in ayarları bu kadar.
Göründüğü gibi 83 fan, 1160 core, DPM 1, 870'e 850 ve 2100. Bu kadar. Kendime öyle deneme yanılma yaparak buldum bunu. Pek paylaşan da hiç kimseyi görmedim. Yararlı olursa ne mutlu. Bir soru, herhangi bir şey olduğu zaman yorumlara yazarsanız cevabını hemen veririz. Video bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar.